Evvel aldandım, çok kolay sandım, kat be kat yandım ateşi aşka. Böyle bir dörtlükle başlayalım istedim bugün. Bizim suskunluğumuzdan bir şey anlamayan, konuşmamızdan da bir şey anlamaz. Yazımızın konusu, başlığı bu. Allah bizi sevdi ve yarattı. Niyet verdi halis olsun diye. Halis niyetin neticesine ulaştırsın diye de say ve gayretimizi verdi. Allah Resulullah arzusunu, Evliyaullah arzusunu verdi. Biz bilelim, arzulayalım diye. Allah arzularımızda aldatmasın diye de halis niyet verdi. Arzumuz Allah'ın rızası olsun. Bütün imanımızın, ibadetimizin, amelimizin karşılığı Allah rızası olsun. Rabbim artırsın, eksiltmesin. O bizi sevdi, yarattı ki biz de onu sevelim diye. Peygamber Efendimiz'i muhabbetinden yarattı. Kainat efendisi, iki cihanın efendisi, bütün zahirde, batında bilinip görünenleri, bilinmeyenleri, görünmeyenleri Cenab-ı Hak kim için halk etti? Habibi için halk etti. Onun için görenleri, bilinmeyenleri, görünmeyenleri Cenab-ı Hak Resulullah hatırına halk etti. Habibi için onun hürmetine halk etti. Cenab-ı Hak, Habibim seni halk etmeseydim bu varlıkları halk etmeyecektim emrini veriyor, buyuruyor. Bütün karada, denizde, havada olan canlıları onun için yarattı. Sadece insanları değil. Pes Muhammed'dir bu varlığa sebep. Sıdk ile anın rızasını kıl talep. Bütün mükevvenatın yaratılmasına sebep olan Resulü Ekrem'i biz de isteyeceğiz. Rızasını dileneceğiz. Onun rızasını kazanmak Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bunu bilesin ha. Bu dünya aleminde bizi huzursuz eden her şey oluyor. Her şey şer oluyor. Kul kesbediyor, Allah da veriyor. Hayır istemede de veriyor, şer istemede de veriyor.
Zira iste vereyim emri fermanı var. Şunun altını çizmek gerekir ki şerre rızası yoktur. Biz aldanmayacağız. Çünkü uyanık olması gereken biziz, kuldur. Ne istediğimizi, niçin istediğimizi biz bileceğiz. Bizi yoktan var eden Rabbimizin emri ne ise, bizim için ne dilemişse onları istememiz gerekiyor. Madem ki Allah'ın şerri, şöyle diyenler var. Madem ki Allah şerri halk etmeseydi diyenler var. Evet ama nasıl sınava tutulacağız? Nasıl sınanacağız? Doğrularla, güzellerle nasıl bir araya bir şeye tabi tutulacağız? Bu mümkün değil. Biz sınavla doğruyu bulacağız. Yoksa yaşamın bir anlamı kalmazdı. Cüz-i irademizle tamamıyla Allah'ın yasaklarından kaçınacağız. Emirlerine de sımsıkı sarılacağız. Kurtuluş da buradadır. Hiç kimse yoktur ki yaptığını bu dünyada bulmasın. Tabii ki hesap gününde de bedelini ödeyecektir. Allah'ın ve bil kaderihi, hayrihi ve şerrihi fermanı var. Allah yaratılmışların içerisinde en güzel olarak insanları yaratmış. Ama noksan sıfatı da yüklemiş. Nedeni ise sınav olmamız için, sınava tabi olmamız için noksanlıktan münezzeh olan melekleri bize, bizim gibi noksanlılara hizmetçi kılmış. Bunda çok büyük arzumuz, duygumuz, bilgimiz olması gerekir. Melekleri Cenab-ı Hak noksan sıfattan beri halk ettiği halde bize hizmetçi kılıyor. Bunun kıymetini bilelim. Onlarda hiç noksanlık olmuyor. Allah'a karşı görevlerinde noksanlık yapmıyorlar. Bizim için hizmet ediyorlar. Mesela semavattaki melekler. Dört büyük melek var biliyorsunuz. Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil değil mi? Bunların dışında da bir sürü büyük melekler var. Kasımul Erzak diye bir melek var ki Allah onu halk etmiş. O melek nasıl bir melektir ki onda ne kadar kuvvet ve yetki vardır ki bütün denizde, karada, havada, karıncadan file kadar insanlarda dahil ne kadar canlı varsa hepsinin rızkının memurudur. Bu melek bütün mahlukatın rızkını tanzim ediyor, taksim ediyor, muhasebesini de tutuyor. Bu gücü bir düşünün hele.
Peygamber Efendimiz Miraç yaptığı zaman öyle harikalar gördü ki bir melek de gördü, 70.000 başı var. Her başında 70.000 ağzı var. Her ağzından 70.000 dili var. Her dili ile 70.000 lisanla, 70.000 kelimeyle Allah'ı zikrediyor. Talip Hoca burada dur ve düşün. Senin zikrine Allah'ın ihtiyacı yok. O ihtiyaçlı olmaktan münezzehtir. Esas ihtiyaçlı olan sensin. Melekler ölümlü değildir. Çünkü meleklerde kıyamete kadar ölüm yoktur. İnsanoğlu gibi bir taraftan doğup bir taraftan ölmezler. En son kıyamete kadar kıyamette ölecekler. Sonunda da dünya, insanlar hepsi yok olacak. Onlar da yok olacak. Çünkü Allah'tan başka hiçbir varlık kalmayacak. Hepsi yok olacak. Canlı veya cansız hepsi yok olacak. İşte o günde kıyamet koptuğu günde melekler yok olacak. Meleklerin yaratılışları beşerden evveldir. Ölümleri de kıyamet günüdür. Peygamberimiz miraca çıkarken bir derya, bir ağaç, bir de ağzında çamur, balçık olan kuş gördü. Deryayı sordu Allah, o derya benim bereketim, rahmetim dedi. Bu ağaç nedir diye sordu. Ya Rab, ya Habibim, o ağaç da benim sizin için yarattığım dünya. Dallarında dünyadaki milletler. Kuşu sorunca o da senin ümmetin cevabını aldı. Ağzındaki çamur ise Allah'ın rahmetinin yanında yok mesabesinde şeyler işte. Yok mesabesindeki olaylar, günahlar ne olursa olsun Allah'ın rahmetini bulandıramaz. Allah her yerde hazır ve nazır olduğu ve kulum ben sana şah damarından daha yakınım dediği halde niçin Peygamber Efendimiz ey insan Allah, sen Allah'tan çok uzaksın diyor? Şöyle bir kelamı kibar var. Ben zannederdim o ayrıdır ben ayrıyım. Bildim ki can içinde can imiş. Peygamberimizin dediği işte burada cevabını buluyor. Gönlünde Allah sevgisi, peygamber sevgisi, mürşit sevgisi yoksa böyle kişiler Allah'tan uzak olurlar. Allah'a mekan ve zaman tayin etmek haşa Allah'ın zatı ve sıfatlarıyla düşünmek küfürdür. Öyleyse biz Allah'ı nasıl göreceğiz? Ben yerlere göklere sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Burada Allah'ın sıfatlarından bir nebze de olsa bahsedelim. Sıfat-ı zatiye, sıfat-ı subutiyedir. Her Müslümanın Allah'ın bütün kemal sıfatlarına sahip, noksan sıfatların hepsinden de uzak olduğuna inanması farzdır.
Eğer biz de Allah'ı unutmazsak esma nuru kalbimizde, Evliyaullah ise Allah'ın sıfatlarıyla sıfatlanmıştır. Evliyaullah'ın kalbi olmuş Allah'ın mülkü. Biz Evliyaullah'ın sıfatını düşünebiliyoruz, mekanını düşünebiliyoruz. Öyleyse Evliyaullah'ı düşündüğümüz zaman Allah'ı düşünmüş oluyoruz. Bizi ne için halk etti ki kendisine karşı kulluğumuzu yapalım diye. Evliyaullah'ın kalbi Allah'ın mekanıdır. Girdiysen Evliyaullah'ın kalbine Allah'ı buldun. Girdiysen Evliyaullah'ın kalbine Allah'ı gördün. Benim elim Evliyaullah'ın elinin üzerindedir ayeti var. Evliyaullah sevmek, onu kendine örnek edinmek, sohbetiyle hemdem olmak. Madem ki Allah'ın eli evliyanın elinin üzerindedir, evliyanın elinden tutan Allah'ın elinden tutmuş olur. Hicap da perdedir. Perdeyi aç, bir seherde murgu canım uyandı. Vahdet illerini seyran eyledim. Pirimin renginden renge boyandı. Alemi ekvanı seyran eyledim. Gönülden perdeyi hicap açıldı. Hicap nedir? Perdedir. Perdeyi açan kim oluyor? Evliyaullah nasıl açıyor? Sana bir sevgi veriyor. O sevgi ile sen ona hizmet ediyorsun. Onun himmetini alıyorsun. Onun himmetini alınca da senin kalp gözün açılıyor. Kalp kulağın açılıyor. Kalp dilin de açılıyor. Efendim sultanım, ruhu revanım. Ne mümkün ayrılmaz çıksa da canım. Alemde kainat düşmanım olsa. Bir insan mürşidini seve seve, mürşidinin ruhu da onun ruhu olur. Hani ruhlarda ayrılık gayrılık yok, yok ya. Tasavvuf büyüğümüz ne derdi? Bizim suskunluğumuzdan bir şey anlamayan, konuşmamızdan da bir şey anlamaz diyelim, bitirelim. Hoşça kalın, sohbetle kalın, muhabbetle kalın.